Var, ne oldu, bir şey mi var tapularla? Tabularımız var. Ben gemi kaptanıyım. Dünya üzerinde çalışıyorum.
Ev tabusu mu? Tabu derken?
Oyun alan tabu mu ya?
Tabu var hacım, kafelerde hep oynuyoruz biz.
Çok sıcakta yaşamam herhalde. <laughs> Hava çok sıcak çünkü. Evli bir kadınla birlikte olmam.
Alkolsüz düğüne gitmem. Sevgilimi çalıştırtırmam.
Hayatta İstanbul'da üniversite okumam, hayatta.
Eşimden hayatta ayrılmam mesela.
Geçmişinde bir kızla çıkmış bir kızla bir daha çıkmam yani.
Kendimden ödün vermem.
Arkadaşımın sevgisini asla yazmam.
Soyunmam, öpüşmem, sevişmem.
Vatan hainliği yapmam.
Dinimizin yasakladığı hiçbir şeyi yapmam.
Mesela polis olmayı hiç istemiyorum.
Yalnızlık herhalde.
Hayatta şehirden uzak bir yerde yaşayabileceğimi sanmıyorum kesinlikle.
Bir motosiklet almak mesela. Ama önündeki tabuyu yıkarsam alırım motosikleti.
Yapamadığım tek şey var, suyun altına giremiyorum.
Ceylan'ın sevgilisi ilk baş benimle tanışacak. Yani benden onay almadan Ceylan sevgili yapamaz.
Tabularım yok. Tabum yok ama topum var.
Tabulara karşıyım.
Her tabu yıkılabilir. Yıkılması lazım. Yıkılırsa iyi olur.
Başkalarına tabu gibi görünen şeyler benim için gayet normal olabilir ama benim kıstasım bana ya da başkasına zarar verip vermemesi.
Korkunun içinde yüzmek. Korku dalgalı olarak bildiğimiz Antalya'da falezlerin dibinde olan bir şeydir. Yani atlarsınız korku olur, atlamazsınız korku olmaz.
Hani.
Bilmiyorum, yapabilecek bir şeyim yok sanırım.
Bu okul tam bir şerefsiz ve...
Lütfen <laughs> küfür etmeyelim.
Tamam.